Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bobby beni silah odasına çağırdı bugün. Niye çağırdın Bobby?
Silah ürettim boralo. O yüzden çağırdım bak.
Nasıl bir şey o? Bakayım, deneyebilir miyim Bobby ben de? Hani silah ürettim diye beni çağırdıysan harbi güzel bir şey üretmiş olman lazım. Dur bakayım. Sıkayım mı? Sıkayım mı?
Sık bakalım boralo, dene silahı.
Tamam bekle. Oy, yakıyor bir de. Oğlum bunları nasıl yaptın lan Bobby? Buradan masadan mı yaptın?
Aynen öyle kardeşim, bak bak daha neler neler yaptım.
Oha! Oho! Bir dakika bir dakika bir dakika, bunu al Bobby bir. Dostlarım Bobby boş durmuyor, çalışıyor ya. Gerçekten çalışıyor bakın. Bir de böyle siklon diye bir tane silah yapmış. Bu da füze gibi bir şey mi? Abi de füze falan atıyor gibi sanki. Aynen bakın sağda görüyorsunuz dostlarım, mermisi roket mermisi. Bobby vallahi bunları yapman iyi oldu. Bunları dostlarım uzaktan savaştığımız zamanlarda kullanabiliriz. Yani düşmanın yakınına girmediğimiz zaman uzaktan bu silahları mutlaka kullanırız Bobby. Bayağı da iyi olur ha, bak iyi yapmışsın. Harbiden iyi düşünmüşsün.
Boralo, konuşmamız gerekiyor.
Konuşalım Chris de. Hayrola?
Gel benimle baş başa olalım.
Peki tamam. Bobby sen bekle, ben geliyorum, tamam mı? Chris'le konuşacağım. Ne konuşacağız acaba dostlarım Chris'le? <clears throat> Chris de benim geçen bölüm biliyorsunuz ki hayatımı kurtardı yani. Dinliyorum seni Chris.
Boralo, son zamanlarda yaşadığımız şeylerden dolayı sana bir hediye vermem gerektiğini düşündüm.
Yani çok teşekkür ederim Chris. Asıl benim sana hediye vermem lazım farkındaysan. Çünkü sen benim dün hayatımı kurtardın neredeyse. O yüzden de belki de benim sana hediye vermem gerekir.
Buyur boralo, hediyen bu çantada, şifresi on beş kırk beş.
Ne desem azdır, teşekkür ederim. Şifresine bir gireyim bakayım bir. Bir bakayım nasıl bir şey verdin ki. Galiba tahmin ettiğim şeyler, evet tamam. Stone Converter ve bilinmez kılıç. Bana bunları vermek istiyorsun. Yani Chris, seni her zaman buraya beklerim biliyorsun. Sen benim hayatımı kurtardın ve ben bana yapılan iyilikleri asla unutmam. O yüzden ne zaman ihtiyacın olursa, bize ihtiyacın olur, yardım lazım olur, her zaman bana ulaşabilirsin, tamam mı?
Tamamdır boralo.
Teşekkür ederim Chris, sağ ol. Görüşürüz. Dostlarım Chris gerçekten iyi birisi. Yani geçen bölümde beni düştüğüm çukurdan kurtardı. Ekranda görüyorsunuz. Beni kurtardı ve benim belki de Entity dokuz yüz dokuzu yenmemdeki en büyük rolü Chris on beş kırk beş oynadı. O yüzden de ona bir vefa, bir borcumuz var. Bir vefa borcumuz var. Ona bir şekilde bunu ödememiz gerekiyor. Yorumlara yazın dostlarım. Sizce Chris'e nasıl bir hediye vereyim? Chris'e hediye vermeli miyim? Yorumlara mutlaka yazın çünkü Chris benim hayatımı kurtardı. Neyse ben bunu düşüneceğim dostlarım, merak etmeyin. Muhafızlar bak, bu cam hala tamir edilmemiş. Bu camı niye tamir etmiyorsunuz?
Boralo, Chris ne verdi sana?
Bana Chris hediye verdi Bobby, baksana şu bilinmez kılıcı verdi. Bu kılıçla dostlarım rakibinizi vurduğunuz zaman onu havaya ışınlayabiliyorsunuz. Bir de Stone Converter verdi. Bu da rakibinizi yani düşmanınızı taş yapmaya yarıyor. Bunları verdi Bobby.
Chris sence güvenilir birisi mi boralo, ne diyorsun bu duruma?
Chris'e güveniyorum, bence güvenilir birisi. İleride işimiz düşerse onu kullanabiliriz. O da bizi kullanabilir. Artık ne zaman yardım isterse Bobby Chris. Yanına gidiyoruz ve ona yardım ediyoruz, tamam mı?
Tamamdır boralo.
<coughs> Yine ne oldu ya? Yine niye beni çağırdınız? Ne oldu?
Entity dokuz yüz dokuzu yenmeyi başardın. Peki sence bunu kimin sayesinde yaptın?
Chris'in çok yardımı dokundu. Hatta bayağı bir yardımı dokundu. Ama Bars da yardım etti yani. Ama daha çok Chris on beş kırk beş yardım etti diyebilirim.
Chris'i konseye alacaksın boralo. Bir kişiyi konseyden çıkarman gerek. O kişinin kim olacağına kendin karar vereceksin.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu kadar müdahale edemezsiniz. Yani böyle bir şey de yapamazsınız. Benim konseyime karışamazsınız. Bakın benim ekibime karışırsanız benim bütün dengelerim bozulur, anladınız mı? Ekibime karışmanıza izin vermem. Yani bana Chris'i konseye al, başkasını çıkart diyemezsiniz. Konsey altı kişilik, yani bir kişiyi çıkartmam gerekiyor. Bunu yapamam.
Peki o zaman.
Seni normal bir Minecraft oyuncusuna çevireceğiz. Kimseyi göremeyeceksin. Ne oğlunu ne de sevdiklerini.
Ne yapacaksınız yapın o zaman, tamam. Korkmuyorum sizden. Ne yapacaksınız yapın. Beni Minecraft oyuncusu mu yapacaksınız böyle en basit şekilde? Yapın o zaman. Ah! Nereye ışınlandım ben? Bak bak bir de benim dostlarım tehdit ettikleri şeye bakın. Düz Minecraft oyuncusuna çevirdiler beni. Kalbim de bir. Ayrıca karakterim de çok yavaş. Beni bunlarla korkutabileceklerini zannediyorlar. Tamam, ben böyle de Minecraft oynarım. Beni engelleyemezsiniz ki. Ne oldu şimdi yani? Ne yaptınız bunu yapınca? Ne oldu? Bakın dostlarım resmen beni bununla korkutuyorlar. Chris'i konseye almam gerekiyormuş. Almazsam beni böyle bir Minecraft oyuncusu yapacaklarmış. Bak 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 bak. Ben bundan mı korkacağım ya? Böyle bir şey var mı dostlarım? Bu kim? Ne bu şimdi? Sen kimsin?
Gördün mü? Ne kadar zavallıydı. Bunu tekrar yapmamızı ister misin?
Eğer sen de birbirinden harika BoraLo ürünleri sipariş etmek istersen şu anda çıkan karta tıklayabilirsin. Bars ve BoraLo tişörtü, birbirinden eşsiz ve değerli BoraLo kartları, farklı efsanelerin tişörtleri ve daha fazlası. Yılbaşı hediyeni kap, siparişini oluştur. Tamam, en azından bana bir süre verin. Hemen Chris'i konseye falan alamam. Çünkü konseyden çıkarmam gereken birisi var mantık olarak.
Altı saatin var BoraLo. Kararını ver. Birini konseyden çıkar ve Chris on beş kırk beşi al.
Yani gerçekten her şeyime karışıyorsun.
Ne oluyor BoraLo yine ya?
Bir, bir şey yok baba, bir şey yok, bir şey yok. Ee, bir konuştum e, üst konseyle geri geldim. Ee, benim biraz yalnız kalmam lazım baba, tamam mı? Birkaç işim vardı, onları halledeceğim. Sen silahlarını yapmaya devam edebilirsin istersen.
Emin misin BoraLo, bir şey olmadı değil mi?
Yok yok, bir şey olmadı gerçekten Bobby, bir şey olmadı diyorum. Harbiden söylüyorum ya. Hadi sen silah yapmaya devam et, o silahı bitirmeni istiyorum Bobby. Dostlarım şimdi birini konseyden çıkartmam gerekiyor. Ya beni niye böyle zor tercihler bırak yapmak zorunda bırakıyorlar bunları, anlamıyorum ki. Yani tamam Chris bana yardım etti de onu konseye almak zorunda mıyım illa? Ben böyle bir şey görmedim ya, istemiyorum. Tamam Chris bize yardım etsin, gelsin gitsin ama ben kimi konseyden çıkartacağım dostlarım? Şu an ekranda görüyorsunuz altı kişi var konseyde. Bars, Lina, Bobby, Kevin, Catalina. Yani bu beş kişi var, bir de ben varım, altıyız. Yani beş kişiden birisini çıkartmam gerekiyor. Hangisini çıkartacağım? Bir dakika, şöyle bir şey yapacağım dostlarım şimdi. Buna karar vermek için. Yani buna bir anda karar veremem. Ee, ama Bobby'yi çıkartamam. Buna eminim. Bars'ı asla çıkartmam. Buna eminim. Catalina'yı asla çıkartmam. Buna da eminim. Ama emin de konuşmayayım. Belki onları da çıkartabilirim. Bobby'yi çıkartmam da diğer herkesi çıkartabilirim yani, bilmiyorum. Kim daha az çalışıyorsa ve kim daha boş boş geziyorsa onu çıkartmayı düşünüyorum dostlarım. Çünkü bana çalışan konseyleri önemli lazım ve ama onu çıkarttığım zaman da o kişiyi büyük ihtimalle bana bayağı bir kızacak ve üzülecek. Hatta belki konseyin dengesi bozulacak. Bunu yapmamak gerekiyordu. Ama lanet üst konsey bunu benden istiyor işte. O yüzden de yapmak zorundayım. Bir, bir yandan da bunu yapıyorum işte. Bilmiyorum ne yapacağım ben şimdi. Kimi çıkaracağım ya? Ben kimi çıkaracağım dostlarım? Bir dakika, karar vermek için herkesi izlemem lazım. Şu an mesela herkes ne yapıyor? Onu bir bakalım. Herkes şu an ne yapıyor abi? Onu merak ediyorum. Bir dakika, önce şuraya bakacağım. Burada birisi var mı şu an? Ah.
Canım balım peteğim bal porsuğum. Bu çiçekler sana canım.
Yani Kevin sen bunları bu kadar nereden buluyorsun hiç anlamıyorum. Benim için özel mi yetiştiriyorsun sen bunları?
Özel yetiştiriyorum tabii ki. Senin için çiçek tarlası bile kurdum ben.
Boş boş konuşuyor dostlarım Kevin ya. Ya bunları atacağım konseyden vallahi dostlarım yani. Bak Bobby ne güzel silah üretiyor, gördünüz değil mi? Bak bir daha Bobby'yi size bir göstereceğim şimdi. Çaktırmayın. Bakın tekrar silah odasına giriyorum, izleyin. Bak Bobby orada, gördünüz mü?
Babacığım kolay gelsin.
Sağ ol can dostum, n'oldu, bir şey mi oldu?
Yok yok bir şey olmadı ya. Ee, silah sen üretmeye devam et baba. O silah bana lazım çünkü. Hadi görüşürüz. Yani Kevin'in eline dostlarım orada birbirlerine böyle flörtleşiyorlar, aşk yaşıyorlar. Bobby orada silah yapıyor. Yani Bobby'yi konseyden çıkartamam. Onu size bir söyleyeyim. Bobby asla ve asla konseyden çıkmayacak. Buna hemfikiriz. Lina ve Kevin arasında git gel yapıyorum. Yani Kevin'i da seviyorum aslında. Şu anda aramız iyi oldu. Lina da görevleri her şekilde yapıyor. Ona da okeyim. Ama yani diğerlerini de çıkartmak istemiyorum. Bir de gidelim Bars'a bakalım. Bars ne yapıyor? Eğer Bars boş geziyorsa ve boş işlerle uğraşıyorsa Bars'ı da çıkartabilirim bu arada. Siz olsanız hangisini çıkartırdınız mutlaka yorumlara da yazmanızı bekliyorum. Ayrıca bunu da mutlaka yorumlara yazın. Bir Bars'a bakalım dostlarım. Bakalım Bars ne yapacak? Ya da ne yapıyor? Kapıyı da çalsam mı acaba? Çalmadan direkt bodoslama dalayım içeriye. Çocuğa da ayıp olur mu ama öyle? Olmaz dostlarım, babasıyım ben sonuçta. Giriyorum odaya. Lan Bars! Bars ne yapıyorsun?
Dur babacığım, biraz işim var. Dokunma, sakın vurma.
Tamam dokunmuyorum da bunlar bana da saldırıyor oğlum. Nasıl dokunmayayım? Bunları bari indireyim Bars. Oğlum ne yapıyorsun içeride? İki saniye içeriye girelim dedik. Ne yaptığını anlamadım ya. Oğlum bunlar bana geliyor. Ne yapıyorsun oğlum burada? Bir şey mi deniyorsun?
Babacığım, yeni silahımı deniyorum. Çok keyifli. Aa, düştüm.
Nereye düştün Bars?
Baba, kaldım burada. Silahım çok iyi.
Allah Allah. Çıksana oğlum altına blok koyup oradan. <laughs> Dostlarım Bars bir şeyler yapıyor şu an ama hiçbir şey anlamadım. Aşağı falan düştü şu an. Ne yapıyorsun oğlum?
Bir şey yok baba, iyiyim.
Lan Bars.
Sakın yardım etme baba.
Tamam yardım etmiyorum oğlum, yardım etmiyorum. Sen ne yapıyorsan yap da oradan çıkman lazım. Altına blok falan koysana.
Blok mu? Koyamam. Savaşacağım.
Bars çık oradan, çık artık, altına blok koy oğlum. Sen nasıl bir Minecraft oyuncusun ya? Lan bana saldırıyor bunlar. Bars ben de düştüm galiba. Allah seni ne yapmasın Bars ya. Bars senin yapacağın işe tüküreyim ben. Ne yapıyorsun burada anlamıyorum ki oğlum ya. İnmiyorlar da bunlar. Aa, yeter artık yeter. Hadi oğlum in artık in. Bars ne yapmaya çalışıyorsun sen burada? Ha?
Yeni silahımı deniyorum babacığım.
Oğlum yeni silah deniyorsun tamam da yani nasıl bir deneme şeyi bu ya? Bir de düşüyorsun yere falan düşüyorsun Bars. Hadi çık şuradan artık, çık. Çık lanet olsun, çık artık şuradan, çık. <laughs> Çık artık ya. Allah'ım ya Resulallah'ım ya. Nasıl bir silah deniyorsun Bars, göster bakayım.
Bak, böyle dumanlarla saldırı yapıyorum baba.
<laughs> Sanırım Bars bir şeyler deniyor ama ne yaptığını bence kendi de bilmiyor.
Lan, gelin lan.
Yani Bars'ın ama bakın bir şeyler denemesi bile bir güzel bir şey, anladınız mı? Bakın şu an odasında yeni bir silah bulmuş ve onu değişik zombilere karşı deniyor şu anda yani. Bu bile güzel bir şey baktığınız zaman. Ama yine ile Kevin oturup yok aşkım sen çok güzelsin, yok sana çiçek vereceğim aşkım, bir şeyler deniyorlar. Deniyorlar diyorum. Öyle boş boş oturuyorlar yani. Ama bakın Bars burada resmen kendine yeni bir tane yumruk gibi bir şey yapmış. Orada duman falan atıyor ve değişik bir özel güç deniyor. Pek güçlü değil sanki Bars, sen o silah elindeki.
Yo baba, bu silah çok güçlü. Sen rahat ol.
<laughs> Çok güçlü, çok güçlü gibi değilsin Bars sanki ama. Ee, istersen ben de yardım edeyim de dur şunları. Lan bana da karartıp veriyorsun Bars bunu yaptığın zaman ya. Bars ya. Bars gerçekten artık sinirim bozuldu ama şunları artık indir Bars, yeter. İllallah ettirdin beni ya.
Tamam yapma şunu, yapma. Dumanı yapma, bana karartı veriyorsun. Bence o silahı çöpe at sen Bars, boş ver.
Ama baba, kendim yaptım ben. Bu silahı çöpe atamam.
Tamam kendin yaptın oğlum, güzel de yani bir tane zombiyi on saniye o yirmi saniye boyunca indiremedin ya. Böyle silah mı olur Bars?
Olur tabii. Denemek ister misin baba?
İyi ver deneyeyim, tamam hadi. Ver ben de denemek istiyorum, tamam ver. Ver, yeni bir silah yapmışsın, biz de görelim.
Al babacım.
Ver bakayım nasıl bir şey bu? Bunu elime mi takacağım? Dur bakayım bir. Ha şuradan şuraya takıyorum. Aa, böyle elime takabiliyorum ha.
Baba, öncelikle duman fırlatmayı deneyebilirsin.
Duman fırlatabilirim. Deneyeyim bir. Bir deneyeyim bakayım Bars nasıl oluyor? Aha böyle oluyor. Oğlum güzel bir şey aslında ama bayağı hasar. Ah sana da geldi Bars, gördün mü?
Evet, gördüm. Silah nasıl bu arada baba?
Ya Bars bak, ben seni üzmek istemem oğlum, tamam mı? Güzel bir şey yapmışsın. Böyle değişik bir eldiven yapmışsın. Güzel ama bu hasar vermiyor bak. üç tane zombiyi indiremedin. Yarım saat sürdü ya. O yüzden bence onu kullanma Bars, ben sana söyleyeyim. Neyse hadi ben gidiyorum oğlum, tamam mı?
Tamam baba. Şey, sen neden geldin buraya? Bir şey mi oldu?
Öyle sana bakmaya geldim Bars, ekstra bir önemli bir durum yok. Tamam hadi görüşürüz. Dostlarım Bars iğrenç bir tane silah yapmış ve gerçekten yani dövüşte, yakın dövüşte Bars bayağı kötü. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama Bars'ın ahtapot kolları var ve Bars gerçekten güçlü baktığınız zaman. Ahtapot kollarını kullandığı zaman Bars bayağı güçlü oluyor. Ama yani bu denemesi bile güzel bir şey sonuçta. Yeni bir silah üretmeye çalışıyor çocuk. Aynı Bobby gibi. Bir şeyler için uğraşıyor yani. Konseyin yararına bir şeyler yapıyor. Ama Lina ile Kevin oturup al aşkım çiçek. Ay sen bu çiçekleri nereden buluyorsun? Yok bu çiçekleri ben sana üretiyorum hayatım falan filan yani. Şimdi kim kime bakmadık? Catalina'ya bakmadık dostlarım. Bir de Catalina'ya bakalım. Catalina yanılmıyorsam en son iksir odasındaydı dostlarım. Oraya bir ineceğim. En son iksir yapıyordu diye hatırlıyorum Catalina. Ama orada işi bitmiş de olabilir. Eğer orada işi bittiyse büyük ihtimalle odamdadır benim. Ama işi bitmediyse iksir odasındadır. Bir gidip bakalım. Eğer Catalina da boş duruyorsa o da eleme listesine girer. Catalina, Lina ve Kevin. Üçünden birini çıkartırım. <clears throat> Catalina, ne yapıyorsun?
Efendim hayatım. İyiyim. Sen?
İyi ben de. Nelerle uğraşıyorsun burada?
Acayip iyi bir şey buldum.
Yemin et. Nasıl bir şey buldun?
Onunla uğraşıyorum birkaç günden beri ve bitirdim.
Ne bu Catalina? Kırmızı iksir. Lütfen güzel bir şey olduğunu söyle bana.
Kan iksiri gibi. İç ve iç bir anlayacaksın bak acayip iyi bir şey.
Aa canını arttırıyor böyle. Oha kalbini bayağı arttırıyor Catalina.
Kalplerini iki katına çıkartıyor.
Aslında var ya, bunu geliştirirsen. Peki bu ne kadar sürüyor bu kalplerin böyle kalması?
Çok uzun değil, bir on dakika falan sürüyor ama çalışıyorum üstünde, hiç merak etme, hem kalpleri hem de süresini arttıracağım.
Çok iyi. Hem kalpler artarsa gerçekten yani dört katına falan çıkartabilirsen kalpleri ve süresi de sınırsız olursa yani elli dakika bir saat falan olsa bile yeter aslında. Savaşlarda bayağı bir işimiz yarar Catalina bu.
Çok güçlü olacağız, merak etme, halledeceğim bütün hepsini.
Seni seviyorum hayatım, hadi öyle bakmaya gelmiştim, tamam mı? Gideyim ben.
Tamam o zaman, işin var mı?
İşim biraz var hayatım, sonra geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz. Dostlarım Catalina dışında bak kızcağızı gördünüz. Yeni iksirler falan bulmaya çalışıyor. Bayağı kalp arttıran iksir yapmış hatta. O yüzden de Catalina'yı da konseyden çıkartamam ki, istemem zaten böyle bir şeyi. O zaman bir tek Kevin'la Lina kalıyor dostlarım. İkisine de birer tane görev vereceğim. Ve bu görevi yapamayanı ne yazık ki üzülerek belki de belirli bir süreliğine konseyden çıkartmak zorunda olacağım. Yapacak hiçbir şey yok dostlarım. Şimdi şöyle yapacağım. <clears throat> Açtım telsizi. Kevin, Lina, duyuyor musunuz beni?
Evet Boralo, duyuyoruz efendim.
Tamam, dinleyin şimdi. Ee, Lina yanında mı Kevin senin?
Evet, yanımdan oldu.
Tamam, e, konsey kalesinin dışına gelmenizi istiyorum Kevin. Hadi bekliyorum. Kapattım.
Dostlarım şimdi gelsinler, onlara iki tane görev vereceğim. Geliyorlar mı? Ah tamam, Kevin'la Lina geliyor. Güzel. Şimdi dostlarım Kevin'a Dave'i bulma görevi vereceğim. Lina'ya da Kiraz'ı bulma görevi vereceğim. <clears throat> Gelin gelin buyurun gelin.
Buyur Boralo, geldik, ne oldu?
Ee, şimdi şöyle Kevin. Ee, anlatayım size, Lina hoş geldin.
Ne olduğunu anlamıyorum ben Boralo. Ne oldu acil acil böyle?
Şimdi şöyle ikinize de farklı görevler vereceğim arkadaşlar. Bu görevleri en hızlı şekilde yapmanızı istiyorum, tamam mı?
Tamam Boralo, ne görevi yapacağız?
Kevin, sana kardeşin Dave on beş kırk beşi bulma ve buraya getirme görevi veriyorum.
Ne Dave mi, neden ki Boralo, ne oluyor şu an anlamadım.
Sorgulama Kevin. Bir bildiğin var demek ki bu görevi veriyorum sana. Dave on beş kırk beşi kardeşini bul ve bana getir, tamam mı? Eğer gelmek istemezse zorla getir buraya. Ki büyük ihtimalle gelmek istemeyecektir. O yüzden onu zorla getirmen lazım.
Aa şey Boralo, ben bu görevi yapmak istemiyorum.
Bunu yapmak istemiyorum diye bir şey yok Kevin. Yapmak zorundasın. Anladın mı? Yapmak zorundasın Kevin. Hadi şimdi git.
Pekala Boralo.
Lina, sana da dayının kızı var ya Kiraz. Onu bulma görevi veriyorum.
Neden onu buluyorum? Onlarla işimiz bitmedi mi?
Çünkü bir konu için lazım. O yüzden de getirmen gerekiyor bana, anladın mı?
Tamamdır, öyle diyorsan görevimize yaparım.
Hadi Lina, sen de görevini yapmaya git. Görüşürüz. Tamamdır. Şimdi dostlarım ikisine de farklı görevler verdim. Yapılması zor görevler verdim. Dave ile Kevin dostlarım bayağı iyi anlaşıyor ve büyük ihtimalle Kevin Dave'i alıp getirmek istemeyecektir. Şimdi ben hem uçma iksiri basacağım kendime hem de görünmezlik iksiri basacağım. Kevin'i izleyeceğim dostlarım. Bir de Bars'a ulaşmam lazım. Bir dakika. Bars, duyuyor musun beni?
Efendim babacığım, duyuyorum.
Lina'yı takip et Bars, tamam mı? Sana Lina'yı takip etme görevi veriyorum. Bu konsey kalesinin dışında gri portal var ya, şu an oraya giriyor. Lina'yı takip et, tamam mı? Ne yapıyor, ne ediyor? E, görevi yapıyor mu? Kiraz'ı yakalama görevi verdim ona.
Lina'yı neden takip ediyorum baba?
Sorma Bars, dediğimi yap. Lina'yı takip et. Kapattım. Tamam dostlarım, Bars Lina'yı takip edecek. Ben de Kevin'i takip edeceğim. Kevin büyük ihtimalle şu anda Dave bulmaya gidiyor. Hemen bir gireyim portala. Mavi oluyor ekran, mavi oluyor. Tamam, geldim geldim geldim. Şu an Boralo köyündeyim dostlarım. Kevin'i bulmam lazım. Bakalım Kevin görevini gerçekten yapacak mı? Yoksa yapmayacak mı? Yoksa yapıyor gibi mi gösterecek? Çünkü dostlarım Dave'i seviyor ve Dave'in konsey kalesine getirilmesinden pek hoşlanmayabilir Kevin. Ayrıca onu ge- gelmek istemezse zorla getir dedim. Bakalım ona verdiğim görevi yapacak mı?
Kevin ne yapıyorsun gece gece burada?
Sana ne be sersem.
Ayıp oluyor sersem falan. Düzgün konuş.
Bak mesela dostlarım eksi puan. Buraya sana ne sersem falan diyor. Yani böyle ben olmadığım yerlerde bunları yapıyorsa Kevin, vallahi eksi puanı basarım yani Kevin'a. Bir dakika, şimdi evine geldi. Evin çatısına çıktı Kevin. Buradan direktman helikopterine bindi. Bu helikopter de büyük ihtimalle Dave'in yanına gidecek. Dave şu an burada nerede bilmiyorum. Dave dostlarım Bobby'lerin diğer kardeşi. Ekranda şu an tipini görüyorsunuz Dave on beş kırk beşin. Onu nerede bulacak bilmiyorum ama demek ki saklandığı bir yer var. Kevin'i takip etmeye devam ediyorum.
Babam neden benim Lina'yı takip etmemi istiyor? Lina Kiraz'ı mı bulacak? Hiçbir şey anlamadım. Yakalanmamam lazım. Lina şu anda ileride, görmüş olduğunuz gibi. Ama şöyle bir sorun var. Lina bunu niye yapıyor? Burası dayının patlayan kalesi. Yine adamlara saldırıyor. Kiraz'ı niye arıyorlar ki acaba? Kiraz'la barıştıracak mı babam beni? Bana sürpriz mi yapacak? İzlemem lazım. Yine şu anda adamları indiriyor. Hem de hepsini paramparça ediyor. Gidip Yina ile konuşabilirim. Babam Yina'yı takip etmemi söylemişti ama işin içinde Kiraz varsa Kiraz'ı görmek için her şeyi yaparım.
Lina'ya yardım mı etsem acaba? Ona gerek yok. Lina zaten halleder. Ama Lina'ya Kiraz'ın yerini söyleyebilirim. Çünkü ben Kiraz'ın yerini biliyorum. Lina! Lina hey! Neden Kiraz'ı arıyorsun? Babam sana bu görevi neden verdi?
Ben görevlerimi sorgulamam. Bu görev verildi ve ben bunu yapıyorum.
Peki, sana bir şey söyleyeceğim. Aramızda sır olarak kalsın. Ben Kiraz'ın yerini biliyorum Lina. Ama bunu babama söyleme. Eğer bunu babama söylemezsen sana Kiraz'ın yerini söylerim. Ve Kiraz'la biraz görüşmeme izin ver.
Tamam, tamam. Söyle nerede?
Takip et beni. Seni götüreceğim. Kiraz şu anda bir köyde saklanıyor. Babası onu oraya koymuş.
Yakında bir yerde mi?
Evet, çok uzak değil. Beni takip et. Ama sakın babama bir şey söylemeyeceksin Lina. Anlaştık mı?
Tamam Bars. Orası beni ilgilendirmez. Hadi Kiraz'a gidelim.
Aa dostlarım, Kevin tahmin ettiğim yere geldi bakın. on beş kırk beşlerin gizli evi burası. Yani burada eskiden Chris, Dave falan kalıyordu. Wayne'le beraber kalıyorlardı bu evde. Ve şu anda Kevin buraya geldi. Yüksek ihtimalle burada Dave'i bulacak. Bir izleyeyim bakayım güzelce. Tam içeriye giriyor şu anda. Bakalım Dave'i içeriden çıkartabilecek mi, çıkartamayacak mı? Bunu merak ediyorum şu an ben. Müdahale etmeyeceğim. Görevi yerine getirecek mi yoksa getirmeyecek mi? Bir dakika, bir de Bars'a ulaşayım. Bars, duyuyor musun beni?
Duyuyorum babacığım. Efendim?
Line'yi izliyor musun? Ne yapıyor şu anda?
İzliyorum baba. Kiraz'ı. Neredeyse bulmak üzere.
Kiraz'ı bulmak üzere. Tamam güzel. Onu takibe devam et, tamam mı? Sakın sakın fark edilme bak, yakalanmış, senin orada olduğunu bilmesin, tamam?
Tamamdır babacığım.
Kapattım.
Dave, seni sersem neredesin Dave? Kesin odasındadır. Kesin odasındadır ve yine ok atışı yapıyordur. Bu çocuk niye odasından çıkmıyor anlamıyorum. Neyse. Burada mısın Dave? Tuvalette misin? Ses versene be, çocuk ben geldim işte. Kesin buradasın yine değil mi? Niye kapattın kapıyı? Kapıyı açsana Dave. Seni sersem, bu kapıyı sana kaç defa kilitleme dedim değil mi? Şimdi bu kapıyı kıracağım. Hey, benimle geliyorsun Dave. Seni götürmem lazım, üzgünüm, bunu yapmak istemiyorum ama yapmak zorundayım. Dur. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Gel buraya. Dave. Lanet Dave, kaçma, buraya gel. Lanet olsun, kaçtı, görev başarısız. Görevi yapamadım, görev başarısız, ne yapacağım ben Boralo'ya bunu nasıl söyleyeceğim, lanet olsun.
İşte geldik Lina bak.
Burası çok pembe ama bak Bars. Burada mı saklanıyor gerçekten Kiraz?
Evet, gerçekten Kiraz burada saklanıyor. Babası bu köyü Kiraz için yaptı ve buradaki köylülerin hepsi Kiraz için çalışıyor. Kiraz ne isterse onu yapıyorlar. Merhaba köylü, efendiler, merhabalar. Kiraz'ı görmediniz büyük ihtimalle. Çünkü Kiraz yerini bana söylemez. Lina'ya da söylemez. Ama ben Kiraz'ın hangi evde oturduğunu biliyorum. İşte bu ev.
Şu karşıdaki ev mi? O zaman ben gidip onu alıp çıkartacağım, tamam mı? Buradakiler sorun çıkartırsa da sen halledeceksin.
Hayır, hayır, hayır. Sözünü tut Lina. Önce Kiraz'la görüşmeme izin vereceksin. Onunla birazcık hasret gidereceğim. Daha sonra onu alabilirsin.
Sadece on dakikan var Bars.
Pekala Lina.
Kiraz'la görüşeceğim için çok heyecanlıyım. Kiraz hayatım. Hayatım, beni özledin mi?
Senin ne işin var burada Bars?
Ah! Bana niye vuruyorsun hayatım?
Git buradan pislik. Seni istemiyorum artık ben. Senin yüzünden babamla kavga ettim.
Ah!
Lanet pislik. Bir de gelmiş buraya.
Bana saldırıyor.
Kaçıyor mu bu kız bir de?
Gidin buradan. Gidin.
Nereye kaçtığını zannediyorsun?
Git işte. Git. İstemiyorum sizi.
Bizimle geleceksin.
Gelmeyeceğim. Gelmiyorum. Hadi getir o zaman. Gelmeyeceğim.
Seni getirme emrini aldım, anladın mı? Hiçbir yere gidemezsin. Sana zarar vermek istemiyorum. İn oradan.
Bana ne? Bana ne? Ben senin emrine bakmıyorum. Bana ne? Sen kimsin ki? Ah.
Ne şımarık bir kız çocuğusun sen ya. Kalk hadi gidiyoruz.
Sen benim babamın kim olduğunu biliyor musun? Seni bitirecek.
Biliyorum ve farkındayım. Hadi yürü.
Görürsün sen. Görürsün.
Dostlarım ben konsey kalesine döndüm. Büyük ihtimalle Kevin bu işi başaramayacak. Dave'i elinden kaçırdı ama bence yine yapabilir. Bars'a şu anda onu izliyor zaten. Bilgileri birazdan Bars'tan alacağım.
Lina ile Kevin nerede BoraLo?
Lina ile Kevin şu an görevde babi.
Ne görevi BoraLo, ne yapıyorlar?
Ya şimdi sana bunu anlatmak istemiyordum aslında. Biraz beklemek istiyordum ama bana üst konseyden bir görev verildi. Konseyden birisini çıkartmam gerekiyor ve yerine Chris on beş kırk beş almam gerekiyor.
Ne konseyden birini çıkarıp Chris'i mi alacaksın bu? Ne kadar saçma bir şey böyle.
Farkındayım boy, bunun ne kadar saçma olduğunu farkındayım. Bana kızmakta haklısın ama bunlar emir verince yapmak gerekiyor işte bu konseyin başındaysan. Böyle aptalca bir şey var. O yüzden ben de Kevin'i ya da Lina'yı konseyden çıkartmayı düşünüyorum.
BoraLo Lina'yı çıkart bence.
Lina'yı çıkartamam. Yani bilmiyorum şu anda. Kevin'a da bir görev verdim, Lina'ya da bir görev verdim. Kevin şu anda görevi büyük ihtimalle başaramayacak. Ama Lina başarabilir gibi hissediyorum.
BoraLo Kevin'i konseyden çıkartırsan seninle bozuşuruz.
Sen de böyle yapma abi, bozuşuruz falan deme Kevin'i konseyden çıkartırsam. Yani elimde olan bir şey değil. En adil şekilde olmaya çalışıyorum.
BoraLo Kevin bizim çok işimize yarıyor, o çok işe yarayan birisi, onu çıkartmak mantıksız.
Farkındayım Kevin'in işe yaradığını ama bilmiyorum Bobby. Lütfen kafam çok karışıyor. Biraz bana izin ver olur mu? Sonra konuşalım. Hadi git sen.
Of BoraLo of.
Dostlarım Bobby de bana kızıyor şimdi. Catalina da bana kızacak Lina'yı çıkartırsam. Kevin'i çıkartırsam Bobby kızacak. Yani herkes birbirine girecek yani. Resmen konseyin şu an dengeleriyle oynuyorlar. Yani benim kimseyi konseyden çıkartmamam gerekiyor aslında. Şimdi bir Bars'a bir tekrar ulaşmaya çalışacağım dostlarım. Ne durum, ne durum nedir, ne yapmışlar bilmek lazım. Aha. Lina?
Getirdim BoraLo. Al kiraz.
Tamam, teşekkür ederim Lina. Şimdi beni konsey toplantı odasında bekler misin? Bir toplantı yapacağız ve önemli bir toplantı bu. Hatta git oraya, e, diğerlerine de haber ver, tamam mı?
Tamamdır, ben hallediyorum.
Merhaba Kiraz.
Merhaba BoraLo amca. Benden ne istiyorsunuz?
Ya aslında senden bir şey istemiyoruz. Sadece Bars'tan uzak dur, tamam mı? Bunu söylemek için seni buraya çağırdım. Senden bir şey istemiyorum yani.
Anladım.
Şu kelepçeleri çıkartır mısınız?
Tamam tamam bir dakika bekle. Tamam tamam çıkarttım. Hadi gidebilirsin, özgürsün Kiraz. Görüşürüz.
Bu yaptığınızın bedelini ödeyeceksiniz.
Neyin bedelini ödeyeceğiz Kiraz? Allah Allah. Hadi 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 abi, ab ablam hadi abicim hadi ablam. Hayret bir şey ya. Dostlarım yine görev kızı yani, yemin ediyorum görev adamı denir yani. Direkt getirdi Kiraz'ı, al bak Kiraz burada dedi, sonra da aşağı indi. Ne dersem yapıyor yani. Lina'yı çıkartmayı düşünmüyorum dostlarım. Galiba Kevin'i konseyden çıkartacağım şu anda, yapacak hiçbir şey yok. Kevin'in yerine başka bir on beş kırk beş alacağız. Chris'i alıyoruz yani. Ki Chris normalde Kevin'dan daha güçlü zaten. Ama Kevin'ı da ben alışmıştım. Ona bir bağım vardı. Neyse dostlarım toplantıyı yapalım artık. Kevin?
Boralo çok üzgünüm, görevi başaramadım, Dave'i getiremedim, of ya of.
Tamam Kevin, sıkıntı yok. Ee, şimdi bir toplantı yapacağız, tamam mı? Lina da orada olacak, herkes orada olacak. Bir şey konuşacağız.
Ne toplantısı Boralo, ne konuşacağız?
Yani şu an bunu sana söyleyemem Kevin'cim. Hadi git. Ben diğerlerini de çağırayım hadi.
Pekala Boralo.
Hattaki tüm konsey üyeleri, şu anda bir toplantı gerçekleştiriyor olacağım. Herkesi şu andan itibaren konsey toplantı bölgesine bekliyorum. Kapattım. Hadi bakalım dostlarım. Bu konuşmayı nasıl yapacağım inanın bilmiyorum. Şu anda galiba sadece Lina var. Evet, Lina burada bekliyor dostlarım. Tamam, Kevin de girdi içeriye. Ee, Nasıl, nasıl açıklayacağım dostlarım? Nasıl konuşacağım? Ne diyeceğim ya? Hiçbir şey bilmiyorum ne yapacağımı şu an. Herkes geldi, tamam artık aşağı inmenin vakti geldi. Yapacak bir şey yok dostlarım. Bir söz vardır. Büyük güç büyük sorumluluk getirir. Ve şu anda bunu her şekilde söylemem gerekiyor. Yapmazsam çünkü konsey tamamen yok olacak. <clears throat> Öncelikle herkes konsey toplantımıza hoş geldi arkadaşlar. Sizi bugün erkenden toplantıya çağırma sebebim farklı. Yani normalde toplantı saatimiz altıydı ama şu anda saat üç buçuk. Niye şu anda yaptım bunu? Çünkü sizinle önemli bir konu konuşmam gerekiyor.
Nedir? Hadi anlat bize.
Ee, Şimdi nasıl açıklayacağımı da tam bilmiyorum ama ben az önce yaklaşık bir, bir saat önce Kevin'la da Lina'ya da bir görev verdim arkadaşlar.
Evet, Boralo verdin. Niye verdin bu görevi?
Niye verdim bu görevi? Güzel bir soru bu. Çünkü bugün aramızdan bir kişi konseyden ayrılacak.
Na- nasıl konseyden ayrılacak?
Ne yazık ki bu böyle olması gerekiyor. Konseye yeni birini almam lazım ve bu yüzden de aranızdan bir kişiyi konseyden alacağım.
Ne konseyden alınmak mı, ben görevi yapamadığım için konseyden mi atılacağım şimdi?
Ee, yani öyle de denilebilir Kevin. Yani size görev vermemin sebebi aslında sen ve Lina'ya hanginizin bu görevi yapıp yapmayacağını görmekti. Lina görevini yaptı ama sen yapamadın.
Kabul etmiyorum. Hayır. İkimizden birini buradan atamazsın. Sana saygısızlık yapmadık. Verilen görevi yerine getirmeye çalıştık her zaman. İkimizden birini de gönderemezsin.
Çok haklısın Lina. Ben zaten kendi isteğimle göndermiyorum. Az çok tahmin edebiliyorsunuzdur.
Baba, tahmin edebiliyorum. Bunu senden üst konsey istedi.
Evet oğlum. Bunu benden üst konsey istedi arkadaşlar. Yoksa ben size çok mutluyum. Hepinizi çok seviyorum. Hiç kimsenin gitmesini de istemiyorum. Biz yenilmez ekibi olduk. Ama işte birileri Chris on beş kırk beşin konseye girmesini istiyor.
Zorunda mıyız bunu yapmak?
Yani bence de yapmamalıyız. Ama bunu onlara söylediğimde bana güçlerini gösterdiler ve galiba yapmak zorundayız Catalina.
Hangimiz gidecek?
Ee, benim aldığım karar şu yönde. Bunu açıklamak oldukça zor Lina ama Kevin on beş kırk beş konseyden ayrılıyor.
Yazıklar olsun, ben gidiyorum.
Kevin dur. Kevin, Kevin bir konuşsaydık önce. Kevin bunu isteyerek yapmadım, anlaman lazım Kevin.
Çok yanlıştı, çok yanlış bir karardı bu. Eğer Kevin gidiyorsa ben de giderim. Burada bir dakika bile durmam BoraLo, anlıyor musun? Bay bay.
Ama bu şekilde olmaz Lina. Yanlış yapıyorsunuz. Duyuyor musunuz beni?
Baba, bu yaptığın gerçekten çok ayıptı.
Keyfimden yapmadım Bars, anlamıyorsunuz. Keyfimden yapmadım. Emir böyle olduğu için yaptım bunu.
Hayır. Senin kendini toplaman gerekiyor Bora, anladın mı? Onların her dediğine uyamayız artık.
Ne yapmamız lazım Catalina peki?
Kendini topla, kendi düşüncelerini düşün. Ben de gidiyorum.
Ne yapmamız lazım? Bizi yok mu etsinler? Tamam mı? Yok mu etsinler bizi? Konseyi yok mu etsinler? Bunu mu istiyorsun? Bobby sen de gitsene, ne bekliyorsun burada?
Yazıklar olsun, yaptığın çok büyük bir yanlıştı Boralo.
Yaptığım yanlış falan değildi Bobby, anlamıyorsun. Yaptığım yanlış falan değildi, anladın mı? Yüce Usta'yı yok ettiler bunlar. Emirleri bunlar alıyor. Emirleri bunlar veriyor. Her şeyi bunlar yapıyorlar. Ve benden bunu istedikleri zaman size zarar vermemeleri için bunu yapmak zorundaydım, anladın mı? Yoksa hepimizi yok edebilecek güçteler bunlar. Ve hepimiz bir anda çat diye yok oluruz. Bunu kimse anlamıyor dostlarım. Kevin'i konseyden çıkarttım diye şu anda herkes gitti. Bu çok yanlış bir hareket. Ben bunu keyfimden yapmadım. Kimse benimle empati yapmaya çalışmıyor. Kimse beni anlamaya çalışmıyor. Ben bunu bizi düşündüğüm için yaptım Bobby. Ama herkes tabii ki de neyi tercih etti dostlarım? Herkes tabii ki de trip atmayı, gitmeyi, terk etmeyi tercih etti. En kolayını yaptılar yani. Ama her zaman sorumluluk bendeydi Bobby. En büyük sorumluluk bendeydi. Ben sizi taşımaya çalıştım, tamam mı? Ben size zarar gelmesin diye elimden geleni yapmaya çalıştım. Onlarla işbirliği yapmaya çalıştım. Ne derlerse yapmaya çalıştım. Sizin canınızı asla ve asla tehlikeye atmamaya çalıştım. Ama şimdi görüyorum ki herkes beni bırakıyor ve buradan gidiyor, öyle mi? Peki Bobby. Hemen Chris'i ara gelsin, tamam mı? Chris'i arıyorsun ve onu buraya çağırıyorsun Bobby. Chris'i konseye alıyoruz dostlarım. Chris'i konseye alıyoruz.
Hadi arkadaşlar biraz daha hızlı olun. Köye gitmemiz lazım acilen. Buradan gitmemiz gerekiyor.
Biliyorum Catalina, ben de çok gitmek istiyorum. Aha Chris, senin ne işin var burada? Senin yüzünden konseyden atıldım pislik. Hepimiz konseyden ayrıldık. Mutlusundur umarım, konseye gireceksin.
Nasıl olabilir böyle bir şey? Ben konseye mi giriyorum yani?
Senin samimiyetine hiç güvenmiyorum Chris. Al başına çal konseyi.
Sen git buradan Chris, biz de gidiyoruz.
Ama ben üzülüyorum siz. Siz konseyde yoksanız ben çok üzülürüm. Gitmeyin. Durun. İşler istediğim gibi ilerliyor. Bu salaklar konseyden gittiler. Artık konsey bana kaldı.
Bobby artık yapacak bir şey yok. Ne olduysa oldu. Ağlamanın da zırlamanın da bize bir faydası yok Bobby, anladın mı?
Hayır Boralo, bunu düzeltmeliyiz.
Ne yapmam lazım Bobby? Ne konuşacağım onlarla? Direkt gittiler. Chris'i çağır bana. Chris'i konseye alacağım, tamam mı? Bana Chris'i bul Bobby. Chris gelsin, onu konseye alıyorum. Ne oldu? Tamam getirin gelsin. Ben de onu arıyordum zaten. Getirin konseye, direkt gelsin buraya.
Ne oluyor Boralo?
Chris gelmiş Bobby. Onu bana getirmenizi istiyorum. Madem konseyden ayrıldılar, o zaman biz de kendimize yeni bir konsey kurarız.
Yanlış yapıyorsun Boralo.
Yanlış falan yapmıyorum. Burayı terk eden bir daha geri dönemez.
Hoş geldin Chris.
Hoş buldum Boralo. Ne oldu, diğerleri konseyden çıkmışlar.
Biraz öyle oldu Chris. Artık seni konseye almaya karar verdik. Bana çok yardım ettin. Tebrikler.
Teşekkür ederim Boralo, senin için ne yapmam gerekiyorsa yapmaya hazırım.
Şimdi direkt bir konsey kıyafeti ayarlayın Chris'e. Haydi.
Çok havalı oldum Boralo, teşekkür ederim. Çok yakıştı.
Bence de çok yakıştı Chris. Gayet güzel oldun.
Emrindeyim Boralo sonsuza dek.
Oh be köyüm de köyüm, ben şimdi evime gidiyorum Linam, sen de benimle gel.
Benim zaten başka yerim yok ki. Sen de geleyim Kevin.
Anneciğim, biz ne yapacağız?
Eve gidiyoruz anneciğim, hadi bizim eve geliyorsun sen de.
Anne babam bize kızar mı?
Artık üçümüzüz, tamam mı arkadaşlar? Gerekirse yeni insanlar bulacağız. Şimdi biraz dinlenin, gidebilirsiniz. Sonra sizi çağıracağım. Yanlış mı yaptım bilmiyorum dostlarım. Ama ben sadece bana verilen emirleri uygulamaya çalıştım. Kendimden nefret ediyorum ya. Herkes gitti, herkes. Ne oldu? Niye çağırdınız beni? Sizin yüzünüzden konseydeki herkes gitti. Chris konseye girecek diye herkes konseyi terk etti. Duydunuz mu beni? İşime parmak soktunuz. İşime karıştığınız için oldu bu.
Bize sesini yükseltme. Bunu sen yapamadın. Sen başaramadın.
Ben neyi başaramadım he? Neyi başaramadım ben? Elimden gelen en iyisini yapmaya çalıştım. Bırakın beni. Bırak.
Konseye herkesi geri alacaksın. Bunu başaracaksın.
Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videolara tıklamayı unutma. Ve hikayeyi daha iyi anla. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp bana destek olabilirsin. Yarın görüşmek üzere.